Canım çok sıkılıyor ya. Ablama bir oyuncak oynayalım mı desem acaba izin vereyim mi? Bir soralım bakalım. Ne oldu kardeşim? Oyuncak oynayalım mı? Ne olur lütfen. Ama annemler dışarı çıkıyor. Yok olmaz ya. Neyse ben de artık gideyim. Ya of ya. Ben şimdi kimle oynayacağım? Ben gelmeyeceğim. Siz gidin. Ablamın makyaj malzemelerini karıştırmak çok istiyordum. İyi ki gitti. Nerede bakalım? Makyaj malzemeleri nerede bunun ya? Allah Allah. Bir dakika, makyaj malzemeleri. Makyaj malzemeleri nerede bunun? Burada mı yoksa? Burada da yok. Heh, buldum. Bakalım neler varmış. Bir bakalım bakalım. <gasps> En çok istediğim ruj burada. Hadi sürelim. Ama üstüne şundan mı sürsem? Üstüne bundan süreceğim. Ben daha iyi bir şey biliyorum arkadaşlar. Durun, şundan sürmeyelim. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar yani. Şöyle bir tane jelden süreceğim. Şöyle hem yanak için hem de dudak için. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Ben bunu böyle yanağıma süreyim. Tatlı olmak istiyorum. Ya. Düşüyor. Bu jel düşüyor. Neyse hadi süreyim bakalım. Tamam hadi yayalım. Git git kirler gitsin. Ben hep kombinimi böyle yapardım. Yani ablam yapardı, ben yapmazdım da. Ablamı çalacağım. Bir kere ben ablamı çalayım. Arkadaşlar bir videomuzda ablamın yerine ben geçmemi istiyorsanız, beni getirmemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenin. Evet. Böyle makyaj yapacağım arkadaşlar. Tamam, bu tamam. Ablamı beklemem lazım benim ya. Şimdi kızması için. Ben onunla oynuyorum biliyor musunuz? Şimdi bundan süreyim.
Sürelim. Üstüne bundan geçtim. Nasıl oldum? Neyse bu kadar karıştırmak güzel. Kapanmadı ya. Kapattım. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Koyamadım. Tamam, bunu da koyalım. Arkadaşlar bir kere size odamı göstermemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Şimdi ablamlar hemen gelir mi acaba? <gasps> Onun oyuncaklarını karıştıralım. Gelin. Ya bu ne ya? Ya bu ne gerçekten ya? Başka oyuncak var mı? Ay. Ya bu ne? Slime'lı slime'lı. Kuymuş slime. Neyse ya. Neyse gelin şurada hemen oynayalım. Şimdi merhaba, benim adım Rıfkı. Rıfkı olsun. Lambayı açıyorum bir dakika. Heh, geldim. Şimdi bunun adı Rıfkı. Bunun adı da Kırkı. Tamam. Rıfkı ne haber? İyiyim Kırkı, sen? Ben de iyiyim. Ya oyuncaklar sıkıcı oluyor. Neyse. Hemen annemler gelsin de. Neyse ablama artık telefonu kıydım falan diyemem yani kendi görecek. Telefonu kıymadık ki. İkinci telefonu var. Telefonu kıymadık yani biz. Neyse. Şimdi bekleyelim. Bir telefonu da kıralım. Ay, bir şey koktu ya. Neyse. Şimdi telefonu elimde şöyle kıydım. En sevdiği oyuncağım elimde. Kıydım. Tamam. Şimdi gelirler. Aa, kapı çaldı. Ne var anne, ne var abla? Ay abla, ay ablam ne yapacak acaba? Merhaba kardeşim. Sen makyaj malzememi karıştırdın. En azından telefonu kırmadın. Kardeşim sen neden oyuncaklarımla oynuyorsun? Benim peluşlarımla yani. Ha, istersen de senin olabilir çünkü ben çok oynamıyorum. Güzel yapıyorsunuz. Şimdi kardeş kardeş anlaşın bakalım.